Şirketimiz 2006 yılında kuruldu. Ben 2006 yılına kadar profesyonel olarak uluslararası akaryakıt şirketlerinde yöneticilik yapmaktaydım. Daha sonra bu sektöre giriş yaptım ve 2006 yılından beri de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şirketimiz İstanbul merkezli olmakla beraber Türkiye'de Bursa, Ankara, Antalya, İzmir illerinde de hizmet vermektedir. Yurt dışında Ukrayna'da ve Montenegro'da şirketlerimiz bulunmaktadır. Yine tesis yönetim hizmetleri vermek üzere kurulu şirketlerimizdir. Yaklaşık olarak 100'ün üzerinde projede hizmet vermekteyiz. Teknik bakım işletme, güvenlik, yönetim, aidat muhasebesi, güvenlik, temizlik hizmetleri, inşaat sonrası temizlik hizmetleri, havuz bakım, cephe temizliği gibi alanlarda, pest kontrol gibi alanlarda hizmet vermekteyiz. Tesis yönetim şirketi dendiğinde öncelikle bağlı bulunduğu sistem kat mülkiyeti kanunu ve buna bağlı olarak tesisin ihtiyaç duyduğu facility servisler, güvenlik, temizlik, teknik bakım işletme, peyzaj, pest kontrol gibi hizmetleri proje başlangıcında projesiyle ilgili iyice değerlendirmeli. Bu değerlendirmeler neticesinde iyi, kullanılabilir ve inanılır bir bütçe üretmesi gerekiyor. Bunu yaparken de sadece kendi istekleri, kendi rahat kabiliyetlerinin yanında yönetim kurullarının, sitede yaşayanların, site sakinlerinin ne istedikleri ve arzu edilen ihtiyaçlara cevap veren bir bütçe oluşturması gerekiyor. Dünya üzerinde yaklaşık 70 yıldır, 80 yıldır, hatta daha uzun sürelerdir Facility Management dediğimiz yaptığımız işin international karşılığı iş süre gelmektedir. Türkiye'de son 20-25 yıldır özellikle ilerleyen ve büyüyen bir pazar konumundadır. Biz kayıt altında alınmış sektörün 15 milyar dolar seviyesinde tesis yönetim tarafı olarak söylüyorum olduğunu değerlendiriyoruz. Şimdi sektörümüz yeni gelişen bir sektör. Kat Mülkiyeti Kanunu 1960'lı senelerde çıkmış Kat Mülkiyeti Kanunu'na dayanarak ve çoğunlukla copy-paste yapılmış yönetim planlarına dayanarak yönetim işi yapmaktayız. En önemli kriter, en önemli sıkıntı bana göre bu. Burada o günün koşullarına göre düzenlenmiş, o günün binalarına göre düzenlenmiş bir kanun ve copy-paste çalışmalarla projenin kendi özelliklerini ifade etmeyen yönetim planlarıyla yönetilmeye çalışılan sistemler, kompleks yapılar sorunlar yaratmaktadır. Bunun dışında tesis yönetim firması olabilme kriterleriyle alakalı maalesef bir resmi kriter yok. Bugün siz bir berber olabilmek için bir kalfalık belgesi almanız gerekiyor. Bir ustalık belgesi almanız gerekiyor dükkan açabilmeniz için. Bu kriterler yönetim şirketi olabilme noktasında maalesef şu an aranmıyor. Dileğimiz, isteğimiz bu kriterlerin şu anda çalışmaları yapılıyor. Lisanslama, karne, mesleki yeterlilik belgesi, C6, C5. Biz bu belgeleri almış bir firmayız. Diğer kriterlerin de oluşup bu işi doğru yapanların, kriterlerini oluşturanların, kriterleri olmadan bu işi yapanlarla arasındaki makasın açılmasını arzu ediyoruz. Burada oluşturulan bütçelerle alakalı yaratılan popülist bir takım dedikodular. Bütçelerin sonucunda oluşan aidatlar, fahiş aidat lafları geçiyor. Bunlar sektörümüzü zedeliyor. Bizleri hırsız yerine koyan, bizleri bu toplanan aidatlarla alakalı olarak yargısız infaz yapıp doğru yerlere konumlandırmayan bir takım kişi ve olaylarla karşı karşıya kalıyoruz. Biz bu konuyla ilgili olarak her projenin bir işletme bütçesi, bir yatırım bütçesi varlığına inanıyoruz. Bunlar da projenin özelliklerine, örneğin giriş sayısına, daire sayısına, blok sayısına, teknik hacimlerin varlığına, teknik hacimlerin konfor değerleri ve modernizasyonuna bağlı olarak bu rakamların değiştiğine inanıyor ve değerlendiriyoruz. Biz 100 daireli bir sitede oturuyoruz. Aidatımız X lira. Biz 200 daireli bir sitede oturuyoruz. Aidatımız 2x lira gibi karşılaştırmak yanlış. Bu siteler kaç bloklu, kaç girişli, teknik hacimlerinin varlığı ne büyüklükte, modernizasyonu ne büyüklükte, otomasyon altyapısı ne büyüklükte, burada çalışan personel sayılarının varlığı ne büyüklükte, bunları nasıl karşılaştırılması lazım? Bu mukayese yanlışlıkları da bizi yine sektörümüzün önemli sorunlarından bir tanesi.
Türkiye'nin tesis yönetimi alanında daha da ilerlemeye isteği var. Bu konuda zaten hem imalatların çoğalması, kompleks binaların artması, teknik açıdan çok yoğun, teknik açıdan yönetilmesi gereken binaların da artması nedeniyle artı insanların, oturanların, paydaşların, sakinlerin yaptıkları ödemelerle ilgili sorgulamaları arttığı için bu işi profesyonel yapan kişilerin daha artması ve daha yeni nesil hizmetlerle entegre ve profesyonel yönetim anlayışı gerçekleştirmeleri gerekiyor. Türkiye bu konuda son derece ileride. Birçok da yabancı firmanın radarında Türkiye'deki şirketler her an birleşmeler olabilir, satın almalar söz konusu olabilir. Yatırım fonları şirketleri takip ediyor. Bizim şirketimizi de birkaç yatırım fonu takip ediyor ve bizden hisse alarak Türkiye pazarına girmeye çalışıyorlar. Kadın çalışan personel sayısı her geçen gün artmakta. Biz de bu konuda pozitif ayrımcılık yapıyoruz. Çünkü ilgilendiğimiz, ilişkide olduğumuz müşteri gruplarımızın bir bayan personel tarafından aranması, onların işlerinin takip edilmesi son derece olumlu geri dönüşler veriyor. İkincisi, bayan personelin titizliği, olaylara bakış açısı ve Türkiye'de gerçekten bu konuda ciddi bir istihdam alanı sağlamaları noktasında pozitif avantajlar sağladığı için biz bu konuda son derece olumlu ve geniş bir yelpazede işlerimizi devam ettiriyoruz. Tesis yönetimi ekibinin en önemli sorumluluğu oluşturulan bütçenin doğru yapılması, bu bütçenin doğru takip edilmesi, verilen servislerin, yapılan bakım sözleşmelerinin tamamen doğru uygulanması, anlaşılan süreçler dahilinde uygulanmasını içermektedir. Bunlar eğer birebir takip edilip doğru uygulanması sağlanırsa tesisin hem ekonomik ömrü uzayacaktır hem de tesiste yaşayanların konfor değerleri yüksek olduğu için sağlanan ortak avantajlar nedeniyle de tesisle alakalı sorun ve problemler ortadan kalkacaktır. Tesis yönetim ekibi bir merkez denetim kadroları tarafı, bir de projede yer alan lokal personellerden oluşur. Teknisyenler, temizlik personelleri, güvenlik personelleri. Bu personellerin birinci elden doğru konumlanması, doğru seçilmesi, doğru eğitilmesi ve yaptıkları işle ilgili denetimin doğru yapılması, tam yapılması gerekir. Bunlar sağlandığı takdirde o tesiste ekibin başarısı, ekibin yaptıklarının ortaya çıkması, Bundan memnuniyet oluşması son derece normal ve beklenen bir süreçtir. Sürdürülebilirliği iyi analiz etmek lazım. Sürdürülebilirlik imalat aşamasından sonra tüm makine parkurunun eksiksiz, ekonomik değeri kaybolmadan sağlıklı bir şekilde siteye hizmet vermesi, personelin yine aynı şekilde uzun vadeli, sağlıklı ve planlanan çalışmaları, planlanan işleri yapabilmesini sağlaması noktasında değerlendirilebilir. Örnek siz siteyi, plazayı, hastaneyi açtınız. Her şey çok güzel. İşte personel sayısı, personel kıyafetleri, ISG çalışmaları, teknik donanım, envanter, teknik hacimlerin yönetilmesi, buraların parça değişimleri, bakımları, onarımları, bunları ilk yıl yapmış olmanız beklenen bir hadise ama devam eden sürelerde bunların izlenmesi, datalarının tutulması, iyileştirilmesi, düzeltici, önleyici faaliyetler gerçekleştirilmesi ve ekonomik ömrünün ters orantılı olarak düştüğü değerlendirilen bu hacimlerde ve bu tesislerde var olan ilk işletme faaliyetlerinin devam ettirilmesi önemli bir süreç. Firmaların bunu düzenleyebilmesi için iyi data biriktirmesi, yapılan işlerin hareket zaman etütlerinin iyi değerlendirilmesi, personel seçimi, personel sayısı, bütçelendirilmesi, teknik bakım işletmeye hitap eden bakım sözleşmelerinin doğru yapılması, parça ve periyodik bakımlarının doğru zamanda üretilmesi burada sürdürülebilirliğe önemli katkılar sağlayacak süreçlerdir. Tesislerde yaşayan tüm insanlardan tutun da çevre peyzajındaki bitkiler, teknik hacimlerdeki tüm teknik donanımların hepsinin teknolojik olarak data olarak tutulması gerekiyor. Bu bilgilerin bu sistemde, teknolojik sistemde tutulması gerekiyor. Biz bu konuda Apsiyon isimli programı kullanıyoruz.